Eğer bu zikzak bize büyük geliyor, daha biraz daha küçüğünü yapmam derseniz o zaman buradan küçültürüz. Numaramızı beşteydi, üçe alırız. Biraz daha ince çalışır. Bu da bu şekilde. Hemen şöyle getirdik yan tarafa. Bu taraf normal, burası da streç demiştim.
Streç ne demek?
Penye jerseleriniz var ya, evde giydiğimiz bodyler, tişörtlerimiz, eşofmanlarımız, hep onlar streç kumaşlar.
Evet.
Streç'e gelmem için önce B'ye geldim. Şuradan çarkımı çeviriyorum, streç yazısını alıyorum. Düz dikişteyiz. Şimdi streçler esnek kumaş olduğu için kumaşın esnekliğini alabilmemiz için dikiş özel. Ayak kumaş üzerinde gidip geliyor ve çift dikiş yapıyor. O zaman kopmuyor. Eğer bunun zikzağını yapmak istersek
Onları evet sonradan alıyorsunuz.
gene D'ye geldik. Zikzak. Hep çift atmalı çalışır. Kumaşımızın kenarında yine rahatlıkla çalışabiliriz.
Bunu, bunun bir için yapmış olamıyor.
Bu nedir?
Onu da söyleyeceğim.
Onlar motor nerede? Kendi
Bu şekilde normal kumaşımızı bu şekilde dikiyoruz.
Nereden alıyorsun? İşte bu motor alıp satılmaz mı? Mümkün değil.
Çok kalın bir şeyler. Kumaş mümkün olduğunca kalın.
Başka yerden almış yani. Böyle olmaz zaten.
Elyaflı, polar, kadife, işte içine bir yünlü bir şey dikeceksiniz.
Ya yani bu motoru değiştirmiş birisi. Bir altmış lira
O zaman ayağın altına girmediği için burayı ikiye getiriyorsunuz.
artı parça değişse ilave yapılır.
O zaman ayağım yukarı kalkıyor. Kumaşınızın altına rahatlıkla geçmiş oluyor.
Yok işte.
Burası da bunun için. Bu ayağımı çıkarmam için şurada biraz arkaya gelirsek kırmızı bir düğmem var.
Sünger bayisine gitmedik yani. Tamir ettik. Evet. Onlar sünger bayisi falan değil, onu diyorum.
Görebiliyor muyuz burayı? Ona göre şey yapalım. Şöyle
Kandırmışlar, bunları motorla
Evet.
ayak değiştirirken kırmızı düğmeye basmam yeterli.
Her şey var bizim işimizde, onu gösteriyoruz. Tabii.
Çıkarttığım ayağı takmam için burası benim baskı kolum.
Eğer, ha, onu anlatmaya çalışıyorum. Eğer bu motor yoksa biz bu makineyi tamir etmeyiz.
Baskı kolunu aşağıya indirmem yeterli.
Elinde arabayı pencerede kilitliyoruz, böyle böyle. Yani insanların kandırıp parasını alıp yanlış yere yapıp makineyi bozmamak için.
Çıkartıyorum. Tekrar takıyorum.
Tabii böyle bir, böyle bir para veremez.
Tamam canım.
Bunun bilinçsiz, bilgisiz,
Çıkarttık. Fermuar dikişleri yapacaksınız.
birisi yapmış işte. Belki de borçtan değil.
Malzemelerim budur.